Bir anne Tanrı'nın ona seslendiğini düşündü. Ve şimdi Isaac kendini karanlık bir macerada buldu. Şeytanlarla yüzleşiyor, korkularıyla savaşıyor. Videoyu ufak bölüyorum. Bin abone için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazlası için videoyu beğenmeyi, videoların devamı için de kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca videoları desteklemek için kanala üye de olabilirsiniz. Bütün üyelerimize çok teşekkürler. Videolarda onların payı çok büyük. Söylemem gereken bir diğer şey ise bu video ilk defa daha önce Türkçe hali hazırda kaynaklar olan bir oyunun videosu olacak. Yapanlardan farklı bir yanım olması için hem biraz daha derin anlattım hem de kendi yorumumu kattım bazı yerlerde. Bu güzel videonun tadını çıkarın. İyi seyirler. Isaac'in hikayesi başlıyor. Isaac, annesi ve babası ayrılığı için annesinde kalan küçük yaşlarda bir çocuk. Yaşadığı olaylardan dolayı kendisi çevresinden fazlasıyla zorbalığa maruz kalıyor. O yüzden daha küçük yaştan zihinsel sorunlar geliştirmiş durumda. Babası hakkında henüz pek bilgimiz yok. Annesi ise dinine fazlasıyla bağlı birisi. Öyle ki sürekli televizyondan dini programlar izliyor. Hayat Isaac için zor olsa da bir şekilde devam ediyor. Ta ki kırılma noktası olan o güne kadar. Annesi yukarıdan, muhtemelen Tanrı'dan bir ses duyuyor. Ses, oğlunun yozlaştığını, temizlenmesi gerektiğinden bahsediyor. Annesi de sesin dediklerini sorgusuz kabul ediyor. Oğlunun kıyafetlerini, oyuncaklarını alıyor ve ona hayatı daha da dar ediyor. Bu da yetmezmiş gibi ses tekrar yükseliyor. Bunların yetersiz kaldığını, Isaac'in ruhunun kirli olduğunu ve ortadan kalkması gerektiğini söylüyor. Annesi yine kabul ediyor. Mutfaktan bir bıçak alıyor. Korkan Isaac odasına kaçıyor ve muhtemelen annesinin daha önceki krizlerinden kalma kapıdaki bir boşluktan onu izliyor. Onun buraya doğru geldiğini fark edince kaçmak istiyor. Hiçbir seçeneği yokmuş gibi gözükse de odasında bir kapak görüyor ve devamında saklanmak için oraya atlıyor. İncil'e göre İbrahim ve oğlu İshak'ın hikayesini oyunla bağlaştırabileceğimiz için size anlatmak isterim. Tanrı, İbrahim'in inancını sınamaya karar verdi ve ona korkunç bir emir verdi. En sevdiği oğlu İshak'ı bir kurban olarak sunmasını istedi. İbrahim, oğlunu çok sevmesine rağmen Tanrı'nın iradesine karşı çıkmaya cesaret edemedi. Tanrı'dan gelen emri sorgulamak, korkularını açığa vurmak ya da acısını göstermek ona yasaktı. Çünkü Tanrı mutlak olandı.
İbrahim, Tanrı'nın buyruğuna uyarak İshak'ı dağlık bir alana götürdü ve burada onu kurban etmek için hazırlık yaptı. İshak, babasının kendisine güvenle baktığını gördüğünde ne olup bittiğini anlamamıştı. Tahtaların üzerine yatırıldı, gözlerini kapadı. İbrahim bıçağını kaldırdı ve tam da o anda Tanrı onun sadakatini gördüğünü söyledi ve İshak'ın canını bağışladı. Bir oğlun kaderi Tanrı'nın şefkati sayesinde son anda ölümden kurtulmuştu. Ancak Binding of Isaac'te bu kurtuluş gerçekleşmedi. Oyun, İbrahim ve İshak'ın hikayesinin biraz daha değişik bir halini anlatıyor. Bu hikayede Tanrı'nın sesini duyduğunu iddia eden bir anne, oğlunu arındırmak için onu kurban etmeye karar veriyor. Fakat bu dünyada ne Tanrı'nın sesi ne de kurtuluş var. Isaac yalnız ve tek bir çaresi var. Kendi içindeki şeytanlarla ve korkularla yüzleşmek. Bu da aslında bir bakıma oyun içinde neden İncil'den ve Hristiyanlıktan ilham alınmış canavarlarla savaştığımızı da anlatıyor diyebiliriz. Isaac, annesinin korkutucu sesini ardında bırakarak bodrumun derin karanlığına kaçar. Bu yer sıradan bir bodrum değildir. Burası onun en derin korkularıyla, çocukluk travmalarıyla ve geçmişinden gelen kabuslarla dolu bir dünyadır. Her köşede yeni bir dehşetle yüzleşeceği, kaçışın neredeyse imkansız olduğu bir cehennem. Gözlerinden süzülen gözyaşları, Isaac'in hem zırhı hem de silahı. Bu gözyaşlarıyla annesinin sevgisizliğini, yalnızlık hissini ve terk edilmişliğini alt etmeye çalışıyor. Ancak karşısında sıradan düşmanlar yok. Annesinin gölgesinden doğan tuhaf yaratıklar, onun en karanlık düşüncelerinin canlanmış hali. Her biri Isaac'in zihnindeki korkuların ve bastırılmış anıların beden bulmuş şekli. Isaac ilerledikçe odadan odaya geçerken karşılaştığı yaratıklar daha da korkunç hale gelir. Gözleri boşluğa bakan, içi nefretle dolmuş yaratıklar. Kimi kendi yansımasını taşıyan, kimi ise çocukluğunun en saf hatıralarını paramparça eden şekillerdedir. Ve Isaac her bir yaratığı yenmek zorundadır. Çünkü her biri onun kurtuluşunun önünde duran bir engeldir. İçinde bulunduğu labirent sonsuz gibi görünse de Isaac durmaz. Her savaş onu biraz daha yıpratsa da, biraz daha korkutsa da ilerlemeye mecburdur. Isaac'in hikayesi bir çocuğun sadece canavarlarla değil, kendi zihninde birikmiş karanlıkla, korkularla ve yaralı duygularla da savaştığı bir hikayedir. Onun yaşadığı dehşet yalnızca fiziksel bir kaçış değil, aynı zamanda kırılgan bir ruhun acıyla yoğrulmuş çığlığıdır. Onun dünyasında annesi güvenle sığınılacak bir liman değil, onu yargılayan, cezalandıran ve arınmasını isteyen bir figürdür.
O ulaşılamazdır. Bunu sonları anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. Bu hikaye annesiyle olan ilişkisi üzerinden bir çocuğun ailesinden gördüğü sevgisizliği nasıl travmaya dönüştürdüğünü çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Isaac, annesinin saplantılı inancının, katı kurallarının ve sevgiden uzaklaşmış tavırlarının gölgesinde büyümüştür. Onun için annesi, Tanrı'nın sesiyle hareket eden, ona zarar vermeye pahasına iyiliğini isteyen ulaşılamaz bir güçtür. Annesinin gölgesi her adımda onu takip eder. Her kapı ardında Isaac'in çocukluğuna ait bir parça kaybolmuştur. Hatta oyunun bir ek paketinde bazı odalarda annesine ait sesler de duyabiliriz.
You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster!
Ayrıca size başta söylediğim şu detayı unutmayın. Isaac henüz bir çocuk. Bu olanlar ise Isaac'in aslında zihninde kurduğu bir senaryo diyebiliriz. Yani her şeye onun gözünden bakıyoruz. Bir başka üzücü detay ise yapımcı Edmund McMillen'ın Isaac'in hikayesini kendi çocukluğundan almış olması. Üzücü olsa da maalesef dünya böyle bir yer. Oyunun ek paketlerle birlikte tam yirmi iki tane sonu var. Hepsini açıklamayacağım. Çünkü burada bizi farklı bir mekanik karşılıyor. İlk on bir son Isaac'in evindeki bir sandığı açmasıyla tetikleniyor ve içinden çıkan eşyaya göre on bir farklı sondan biri gerçekleşiyor. Bu eşyalar ise diğer oynayışlarında Isaac'e farklı farklı yetenekler kazandırıyor. Örneğin altı numaralı son. İpek Hak isimli bir öğe sayesinde Isaac'in patlayıcı bir saldırı yapmasını sağlayan geliştirmeyi veriyor. Ya da son beş. Isaac sandığı açıyor, annesinin adını bağırdığı duyuluyor. Daha sonra annesi Isaac'e yumruk atıyor. Onu yakalıyor ve içeri kilitliyor. Devamında annenin boğuk kahkahası duyuluyor. Bu oyunu çeşitli şekillerde zorlaştıran her şey berbat başarısının kilidini açıyor. Bunlardan çoğu kişinin asıl son olarak gördüğü hikaye ise şöyle. Isaac eline bir İncil alıyor ve aynaya bakıyor. Daha sonra kendinin yavaşça bir iblise dönüştüğünü, annesinin ve sesin haklı olduğunu görüyor. Kendini evdeki sandığa kilitliyor ve orada bir süre sonra nefessizlikten ölüyor. Annesi yıllar boyu Isaac'in yokluğunda ona kayıp posterleri basıyor, onu arıyor fakat bulamıyor. En sonunda sandığı açıyor ve Isaac'in kemiklerini görüyor. Ailesinin hikayesine gelecek olursak, babası, annesi ve kedisiyle gayet mutlu başlayan bir hikaye var. Ardından ekonomik sebeplerden dolayı annesi ve babası kavga etmeye başlamış ve en sonunda babası evi terk etmiş. Yani işler bir anda tersine dönmüş. Isaac'in dış dünyada yaşadığı olaylardan bahsetmeye bile gerek yok. Başka bir sonda ise yine aynı şekilde Isaac kendini sandığa kilitliyor. Fakat bu sefer içindeki iblis ölmüyor. Bu mega şeytan boss'unu yenince erişilebilen bir son. Şimdi ek paketlerle eklenmiş önemli iki sona gelelim. yirmi numaralı sonda Isaac gene sandığa kilitli durumda.
Fakat bu sefer ailesiyle olan anılarını görüyor. Anlattığım güzel anılar. Ardından annesinin televizyon izlediğini, kavgalarını ve babasını hatırlıyor. Devamında ise yavaş yavaş nefessizlikten hayatını kaybediyor. Bu sefer bütün anıların fotoğrafları olduğu yavaş yavaş kötüleşen bir sahne bizi karşılıyor. En sonunda ise Isaac tekrardan iskelete dönüşüyor ve dünya gri bir hal alıyor.
Isaac, what are you drawing? Isaac, let me see it. Give it to me now. This is what you think of me? This is what I am to you? A monster?
No, no, Mama, it's just...
After all I've done for you, this is how you view me? You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster!
No, no, please!
You are just like your father. I can't even look at you. How could you? You are just like him! <laughs> Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation.
En sonuncusuna gelecek olursak canavarı yendikten sonra bir ışık huzmesi canavara çarparak onu lav gölüne batırırken gökyüzü çatlıyor. Daha sonra Isaac geçmiş olaylara dair anılar canlanırken ışığın içine doğru yükseliyor. Tek arkadaşı Guppy'yi, annesiyle babasının birbirlerini sevdiğini, uyurken annesinin onu başından öptüğünü ve kendi doğumunu görüyor. Isaac'in babası araya girerek Isaac'e hikayenin gerçekten böyle bitmesini isteyip istemediğini soruyor. Ona hikayeyi yazanın kendisi olduğu için bu şekilde bitmesi gerekmediğini söylüyor. Isaac'in babası Isaac'e hikayeye yeni bir son, hatta belki de mutlu bir son vermeyi düşünüp düşünmediğini de soruyor. Isaac kabul ediyor ve babası açılış anlatımına yeniden başlıyor. Ancak artık Isaac sadece annesi yerine her iki ebeveyniyle birlikte yaşıyor. Ardından ekran kararıyor. Huzurunuzda Binding of Isaac hikayesi. The Binding of Isaac, yüzeyin altında gizlenmiş sembollerle dolu bir dünyaya sahip.
Oyundaki bosslar ve semboller İncil'den ve dini göndermelerden ilham alınarak yaratılmış. Isaac'in karşılaştığı bu yaratıklar sadece fiziksel düşmanlar değil, onun korkuları, bastırdığı duygular ve günahlarının somutlaşmış halleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve şimdi size birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. İşte bu güzel detaylardan bazıları. Oyunda Isaac'in karşısına çıkan birçok düşman, Hristiyanlıkta geçen yedi ölümcül günahı temsil eden yaratıklar olarak tasarlanmış. Öfke, kıskançlık, açgözlülük gibi günahları simgeleyen yaratıklar, yalnızca Isaac'in günah kavramına dair korkusunu değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık yönlerini de yansıtıyor. Şeytan, oyundaki en zorlu bosslardan biri olarak Isaac'in korkuları ve günahlarıyla yüzleşmesinde en üst seviyeye çıkıyor. Şeytanın varlığı, dini öğelerin bir kabusa dönüşmüş hali olarak yorumlanabilir. Isaac'in Tanrı'ya ulaşmaya çalışırken karşılaştığı bu engel, ruhsal bir savaşı temsil eder. Ayrıca Isaac'in bu boss'u mutlu sayılabilecek tek son için yenmesi gerekmektedir. Oyunda Isaac'in bulduğu birçok eşya, İncil'de geçen kutsal eşyalar ya da sembollerle bağlantılıdır. Örneğin kutsal kalp, Isaac'e ek hasar gücü veren kutsal bir güç sağlıyor. Bu, ruhsal kurtuluşun bir simgesidir. Ancak oyunda İncil kitabı gibi eşyaların kullanılması, Isaac'in annesiyle olan çarpık ilişkisini daha da dramatik hale getiriyor. İncil, annesinin gözünde kutsal bir kitaptan ibaret değil, Isaac'i kurban etmek için bir rehber haline gelmiş durumda. Isaac'in karşılaştığı bebek formundaki yaratıklar, onun masumiyetini temsil ederken, aynı zamanda kendini nasıl bir günahkar olarak görmeye başladığını da simgeliyor. Bu yaratıklar, çocukluğunun kırılmış parçalarını ve masumiyetinin nasıl karanlık bir gölgeye dönüştüğünü de gösteriyor. Isaac'in hikayesi, yüzeyde bir korku ve kaçış hikayesi gibi görünse de aslında daha derin, daha karmaşık bir mesaja sahip. Bu hikaye yalnızca bir çocuğun korkularıyla yüzleşmesini değil, aynı zamanda aşırıya kaçan inanç, sevgi eksikliği ve aile içindeki derin yaraları da anlatıyor. Isaac'in yaşadığı her dehşet, kendi kimliğini ve değerini sorgulamasına yol açan bir yolculuk gibidir. Peki Isaac'in hikayesinden ne çıkarmalıyız? Belki de bu oyun bizlere sevgisizliğin ve kontrolsüz inancın bir çocuğun dünyasında nasıl büyük yaralar açabileceğini anlatmak istiyor. Annesinin sevgisi koruyucu bir güç olmaktan çıkıp Isaac'in üzerine çöken bir gölgeye dönüştüğünde Isaac'in masumiyeti yerle bir oluyor. Isaac'in yaşadığı bu kargaşa onun için yalnızca fiziksel bir kaçış değil, aynı zamanda bir arayış yolculuğudur. Belki de Isaac kaybettiği sevgiyi, güveni ve huzuru ararken kendi ruhunun derinliklerinde bir kurtuluş bulmayı umuyor.